Bu Fredbear ve bu da onun normal hızı ve bu da benim normal hızım. Ama artık böyle olmayacak çünkü ben ondan artık daha hızlıyım. Evet abi, uzun zamandan sonra şimdi yine Fredbear modundayız. Abi bu Fredbear nerede bu arada? <laughs> Geliyor. Oğlum bari bir video girişi yapsaydım lan. <laughs> Ne yapmaya çalıştı o daha demin? Geliyor. Hı, tamam gitti gitti gitti, sorun yok sorun yok. Sonra aa, abi tamam, öncelikle bizim ne yapmamız lazım biliyor musun? Freddy'ye bir selam vermemiz lazım. Freddy gel bakalım yarışa. Oo he he he, ağla lan al. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen? Al, abi dur dur. Şimdi ben bu oyunun prosu olarak bu oyunu bitireceğim. Öncelikle bu ikisini buradan alıyoruz, tamam mı? Ne oldu? Çalışıyor, evin içinde zıplıyor. Ee, yeter artık ama Fredbear. Bop. Abi tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Aa gitti. Gitti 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 gitti. Hazır şuradayken yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Şunu şuraya koy. Bunu da buraya koy. Oy. Var ya ben ne, neler yapıyorum böyle, çok zekiyim. Hayır hayır hayır. Abi hayır ya. Ne yapacağım ben? Dur al şunu al şunu al. Şunu al o zaman. Madem bunu kıracağız. Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Ay lan hayır hayır hayır. Tamam, bunda gitmesini istemiyordum. Oo, oo birader. Tamam şunu al, al kafana. Kafana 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 gel. Tamam şunu hemen aç abi. Senden daha hızlıyım Fredbear. Senden daha hızlıyım. Senden daha. Oo az kalsın beni fena yakalıyordu. Tamam şimdi bunu al abi. O görmedi beni. O lan tamam kaçarız, sorun yok. Abi dur. O beni görene kadar.
Gözlerimden gözlerine.
Tamam her neyse. Abi şimdi bakın o oradan o maymuncuğu nasıl alacağım. Bakın şimdi iyi izleyin, iyi izleyin bakın. Hop alamadım. Levi'yi aldım. Ama bu da büyük bir başarı. Hmm, işte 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 yani işte diyorum size maymuncu aldım bakın. Bakın şuraya maymuncu aldım işte bu kadar yani ya. Tamam Fredbear Sp speedrun yapıyorum. Hadi bakalım. Dream müziğini ver oradan. Hadi bakalım. Hadi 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 aç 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 şuna. Oo kafamıza iyi. Tamam tamam tamam. Hayır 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 hayır. Oh ölmedik. Abi şimdi buradan üşengeçliğim yüzünden alamıyorum neyse. Boş ver, bunu aldık. Al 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 al. Ne oluyor lan? Tamam tamam. Şimdi bak bunu aldık. Lan ne oluyor? Abi çok değişik şeyler oluyor şu anda. Fredbear ne yapıyor? Al şunu. Yeah. Evet abi Act iki, Act iki bölüm ikideyiz. Bölüm ikideyiz. Çok iyi gidiyoruz var ya, aşırı iyi gidiyoruz. Efsane mükemmel ötesi gidiyoruz ya. Ha, bu arada Basement'ı niye oynamadım? Çünkü orada Freddy falan. Ha, tamam. Abi şuraya nasıl giriliyor ya? Hep buraya çıkmaksa. Aa, hayır hayır gelme gelme gelme. Aa senden daha hızlıyım. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. Aa. Hayır Fredbear hayır yakalayamazsın beni.
Ha, bu böyle sürer o zaman saatlerce. Sürer o zaman saatlerce yani ben bundan anladım. Abi evet, şimdi bizim bu bölümde neler yapmamız gerekti? Gitsen. Abi bir saniye, şuradan şöyle çıkabilir miyim? Deneyelim. Hop abi tam oluyordu. Çok proyum. Hop. Hayır ya. Hayır, hayır. Abi daha demin ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım var ya ya. Oo. La hayır hayır hayır. Tamam dur. Şöyle yapalım. Ardından buraya böyle çıkalım. Çıkalım. Çıkamıyorum. Tamam abi çıktım. Şimdi hadi bakalım. Hop hop. Oh yes yes. Abi çok proyum. Aşırı fazla proyum. Oh my god. Ben çok proyum. Evet abi şimdi Suriye'deki evimizde uyandık. Oğlum bu etraf ne hal? Harbiden burası Suriye. Abi ben bir televizyon açabilir miyim? Oğlum televizyon şeyi. He, televizyon kumandası. Aç aç aç. Aa cidden televizyonu kumandayla kontrol edebiliyorum. Güzel. Aa yumurta yumurta. Oo işte. Bak şunu şöyle koyacaksın abi. Ardından getireceksin şu ekmeği. Hmm, bana bana yiyeceksin. Mükemmel olur. Abi hayır, ben bu evi yine görmek istemiyorum ama ya. Benim bu evi bitirmem yetmiş saat sürüyor. Neyse bir bakalım. Ne yapacağız dedi. Freddy nerede lan? Lan.
Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme.
Beni görmüyor bu. Görmüyor bu beni. Oo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet abi şimdi gün hava aydınlıkken hemen bir test edelim. Bu arada Freddy geliyor. Hayır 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 hayır. Abi ne yapacağım? Çok, çok hızlıyım. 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 Aa gelmedi. <laughs> Sen ben buradan çıkayım. Aa Freddy ne yapıyorsun lan? Oğlum, ne Freddy'si? Fredbear. Nerede bu adam? Aa burada. Merhaba. Merhaba Fredbear. Alo, sana selam vermek istemiştim. Abi bizim öncelikle şunu yapmamız lazım. Bu adamı bir çağırmamız lazım. Camı kırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. E, merhaba. Öyle duracak mısın? Peki şimdi böyle şey oluyor mu? Lan geliyor. Aa beni yakalayamıyor ama. Abi tamam, yine hava aydınlıkken şu bulmacaları bir çözmeye çalışalım önce ya.